Selam bebeğim. Arkadaşlar, bugün ne yapacağız? YouTube'da yani yasaklanan şekerlere bakacağız. Tabi bu şeyi bilgi camiasından alacağız. Bize size kolonyalayacağım. Gel. Gel. Gel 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 gel. Şöyle ben de alayım şöyle yerdekini. Şöyle arkadaşlar. Şimdi kolonyamızı alıyoruz. Ha, elimdeki yaralar acıyor. Işıkları ayarlayıp geliyorum. Bekle burada. Bekle. Işıklar ayarlanmıyor arkadaşlar. Sabah çünkü şu an. Sabah saat 13. 13.48. Yani 1. Geçen videoda her videoda size vuracağım demiştim. Şimdi vuracağım, şu kolonyayı kapatalım. Arkadaşlar dönüyoruz. Ve Eren bak. Ay Eren Baba diyorum ya. Eren diye bir YouTuber izliyorum da. Stories geliyor. Geliyor. Niye gelmedi? Bir daha. Bir daha. Neredesin Stories? Neredesin? Stories. Abi. Neredesin abi ya? Abi neredesin? Arkadaşlar ben dışarı çıkıp bakayım. Neredeymiş? Ah geldim geldim. Dışarısı birazcık karlı da. Geldim. Yeah. Ah. Oğlum sen git sen git. Ben video çekerim. Evet arkadaşlar selamlar. Yepyeni videolarla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bilgi camiasında yasaklanan şekerleri inceliyoruz. Tabi Bilgi Camiası kanalında.
Yeah. Hadi ben açayım geleyim. Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Gülücük lokması.
Şu gözlüğü çıkaracağım. Ha, gülücük lokması.
İnanamıyorum.
Ha, Esrarengiz Kasaba da var bundan, doğru.
Satmamalarının bir nedeni vardır.
Aa.
Esrarengiz kasabada da görünen bu şeker Amerika'da yasaklandı.
Neden?
Şekerin yanında verilen çubuğu pakete batırıp yapışan ekşi şekerli tozları yiyordunuz.
Neden yasaklandı ki bu?
Nestle yapımı bu şekerin yasaklanma sebebi ise şekerin halüsinojenik ve aşırı şeker oranı bulundurması. Yani yedikten sonra çocuklara kafa yapması. Çoğu çocuk bu
Nasıl yani? Çocuklara nasıl kafa yapabiliyor yani bu? Ben anlamadım ya.
şekerden sonra halüsinasyonlar görmeye dahi başladı.
Nasıl oluyor?
Çizgi filmde de şekerlerin önceden yasaklanmış olmasından dolayı satmayın yazısı bulunuyor.
Aa, doğru. Do not sell diyor.
Mabel buna rağmen yiyince haliyle halüsinasyonlar görmesine sebep oluyor.
Ama bu fazla yanlış.
Galiba biraz fazla yedim.
Ben bu çizgi filmi izledim.
Sen ne diyorsun?
Aa.
Sigara şekeri.
Ya bir dakika. Ya bu herhalde yasaklanır yani. Yani çocuklar bunu yiyorsa gelecekteki yaşlarda sigarayı normalleştirir yani. Normal bence bunun yasaklanması. Katılıyorum.
İçi şekerden, dışı ise yenilebilir kağıttan yapılan bu sigara şekerleri özellikle de çocukların ilgisini çekmekte.
Ya herhalde çeker. Benim de ilgimi çekiyor.
İçindeki pudra şekeri sayesinde üflediğinizde aynı gerçek bir sigara gibi dumanlar çıkıyor. Çocuklar için havalı sayısa dahi tam aksine bu şeker ileriki yaşlar için sigarayı normalleştiriyor ve kötü örnek oluyor.
Havalı yani. Doğru.
Bu nedenle şekerin üretimi çoğu ülkede yasaklandı. Neyse ki Türkiye'de bu şekerlerden yok.
Bence de.
Fakat olsaydı satın alır mıydınız?
Allah'tan yok. Ben alırdım yani.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Ben alırdım. Bir tane alırdım en azından. O paketi bile sigara paketi bildiğin ya.
Toxic Waste nükleer çamuru.
Ha, Işıl abla da var burada.
2007 yılında piyasaya sürülen bu ürün daha önce hiçbir şekerin ya da şekerlemenin ulaşamayacağı bir ekşiliğe sahipti. Bu da Amerika Sağlık Bakanlığı'nı harekete geçirdi. Ve bu şekerlerin bu kadar ekşi olmasından ötürü bir gariplik olabileceği düşünüldüğünden bazı testler uygulanmasına karar verildi.
Aa, doğru, bayağı ekşidir.
Ayrıca şekerin üretim yeri de Pakistan'da. Yani üretilen fabrika denetlenemiyordu. Yapılan testler sonucunda şekerin içindeki kurşun miktarının oldukça yüksek seviyede olduğu tespit edildi.
Herhalde olur yani.
Kabul edilen en üst sınır Milyonda 0.1 iken şekerlerdeki kurşun miktarı bunun yaklaşık olarak 3 katıydı. Yani bu şekerlemeyi yiyen çocuklar kısa sürede rahatsızlanabilir.
Oha.
Hatta uzun süreli kullanımlarda ciddi sağlık sıkıntılarına ve ölüme bile sebep olabilirdi.
Yuh.
Ayrıca bir diğer tehlike de hamile kadınlardı.
Ha doğru.
Canı ekşi bir şeyler çeken hamile kadınların da bebekleri için inanılmaz tehlikeliydi.
Ekşi bir şeyler çekiyor canları.
Şekerleme hemen yasaklandı.
Bence de yasaklanması normal.
Patlayan şeker.
Ay bunu da mı yasakladınız ya? Bunu neden yasakladınız? Ben küçükken çok yiyordum bunu. 4 yaşındayken çok yiyordum bunu. Çok seviyordum. Bakkallardan alıyordum, şu ağzıma döküyordum. Çok güzeldi bu. Neden bunu yasakladınız?
Küçükken bakkallardan alıp yemeği doyamadığımız, şeker ağızda patlarken ağzımızı açıp gelen çıtır çıtır sesleri dinlediğimiz zamanları kimler özledi?
Aynen. Ben çok özledim.
Özlemiş olabilirsiniz. Fakat bu şekerlerin satıldığını halen görenler var mı? Pek sayılmaz.
Ben görmüyorum.
Bu şeker 1990'lı yıllarda uzun bir süreliğine birçok ülkede yasaktı.
Neden?
Nedeni ise şekeri kolayla veya diğer gazlı içeceklerle karıştırıp içenler çok fazlaydı. Ve hepsi midesini patlatacak duruma getirip hastanelik
Ya bir dakika, bu neden yasaklanıyor? Çocuk deliyse bana ne? Çocuk deliyse bana ne? Yeter ya. Bu yasaklanmaz.
oluyordu. Bu yüzden yüksek şikayet nedeniyle satıştan kaldırılmıştı. Fakat yıllar sonra yeni bir isimle yeniden ortaya çıktı.
Oğlum.
Hala birkaç ülkede yasak olsa da satılan yerler bulunmakta. Siz küçükken bu patlayan şekerden tatmış mıydınız?
Ben çok tattım. Hatta ben çok yedim.
Toz sakız.
Lan ne?
Bu sakız diğer sakızlardan farklı olarak toz şeklinde. Tozu yiyip çiğneyince birleşip sakıza dönüşüyor. Haliyle çok tatlı olduğundan tadından iğrenenler de var, kaşık kaşık yiyenler de. Bu şeker çok uzun zaman öncesinden yasaklanmış. Artık satan tek bir yer dahi yok.
Neden? Ben tadına bakmak isterdim.
Yasaklanma sebebi ise sakızın midede sindirilememesi.
Ne?
Yani yediğimiz çoğu yiyecek midede iyice sindirilir ve boşaltılır. Fakat bu sakız öyle değil. Yediğinizde midenizde öylece duruyor ve kötü hissettiriyor.
Oğlum herhalde bu yasaklanır ya.
Yalnızca uzun süre sonra boşaltımla atılıyor. İşte bu nedenden dolayı bu şeker yasaklandı.
He, parçalanmıyor. Yani birleşen bir şey yeniden zor parçalanır.
Candy Heart.
Işıl abla.
Candy Heart şekerleri, yani kalp şeklindeki bu minik şekerlemeler %100 emin olmamakla beraber sanıyorum ki bir dönem Türkiye'de de satıştaydı.
Ben Işıl ablayı seviyorum ha. Çok şey konuşmuyorum böyle.
1900'lü yıllardan beri piyasada olan ve sonraki Yıllarda da özellikle Sevgililer Günü için tekrar piyasaya çıkartılan bu şekerler ufak ve sertti.
Bilgilendirici Bir kanal gibi. Zaten öyle ama.
Ayrıca üzerlerinde bazı aşk sözcükleri yazıyordu. Dünyada hala pek çok yerde satışta olsa da bir dönem okullarda yasaklandı. Sebebi ise hem şekerlerin çok sert olmasından dolayı aşırı ses çıkarmasıydı hem de bunları yiyen öğrencilerin inanılmaz derecede enerjik olmalarıydı.
Neden?
Enerjilikten ziyade ebeveynlerin ve öğretmenlerin deyimiyle çocuklar gerçekten azıyordu ve düz duvara tırmanıyorlardı.
Yani bence bu düz duvara tırmanır yani.
Trolli şekeri. Bu şekerler ne kadar lezzetli görünseler de maalesef göründüğü gibi değiller. ABD'li bir gıda devi jelibonların şekillerinin bir araba çarpmış yassı hayvanlar gibi şekillendirdiğini ve küçük yaştaki çocukların hayvan öldürmeye teşebbüs ettiğini belirterek
Ya çocuklar nereden bilsin onu hayvanı öldürmeyi falan teşvik ederek. Yani bence yasaklanması hiç doğru değil ya. Yani ne olacak? Çocuk o kadar küçük yaştaki çocuk arabayı mı ezecek? Arabayla mı ezecek? Bence hiç doğru değil bence yasaklanması.
bu şekerin üretimini durdurdu.
Tamam.
Hayvan Koruma Derneği de buna katıldı ve şeker tamamen yasaklandı.
Ya yuh.
Şekeri üreten firma ise ürün için özür dileyip şekerlerinin yanlış anlaşıldığını belirtti. Ve kimseyi gücendirmek gibi bir niyetinin olmadığını söyleyip şeker tasarımını ve paketini tamamen değiştirdi. Ve yeni bir ürün çıkardı. Sizce şekeri yasaklamada haklılar mı?
Bence değiller.
Yorumlarda tartışalım.
Bence değiller yani.
Evet arkadaşlar, sizce bu şekerlerden hangisi daha tehlikeliydi?
Bence hiçbir tehlikeli değildi. Bir düşünüyorum da bir sigara şekeri gibi geliyor. Bir de toksit ekşi geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Ekşi şeker toksit geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Bir de Işıl ablanın bir şeyi varmış. Videosu varmış. Onu da bir izleyelim. Tamam. Onu da bir izleyelim bakalım. Ha bakalım.
Geçmişte satışta olan ancak şu anda yasaklanmış bazı ürünlerle ilgili. Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz.
Yanlışlıkla
İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün <laughs> kanal içinde en ama en...
Işıl ablanın kanalını tekrar açtım. Bir de oradan izleyelim. Bir de oradan izleyelim bakalım.
Herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bu videoda bilgi camiasıyla ortak bir video çekiyoruz. Gizemli ve aynı zamanda çok şaşıracağınız bir video olacağından eminim. Bilgi Camiası kanalının linkini de yukarıya bırakıyorum. Abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Videolarını seveceğinize eminim.
Bugün yasaklanan ve yerseniz size büyük ihtimalle zarar verecek olan bazı şekerleri ve şekerlemeleri inceleyeceğiz.
Da Işıl, Işıl ablanın kitapları.
Geçmişte satışta olan ancak şu anda yasaklanmış bazı ürünlerle ilgili çektiğim videoları çok seviyorsunuz.
Beyaz Ev ve Paranormal.
Özellikle hatırlayacağınız gibi geçtiğimiz haftalarda yasaklanan oyuncaklar ve Barbie bebeklerle ilgili bir video çekmiştim arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve beni de diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Hadi. Aynen.
Özellikle Instagram'da ve TikTok'ta oldukça aktif olmaya çalışıyorum. Hippie Sippy. 1960'lı yıllar, şimdi adını anmanın suç bile sayıldığı şeylerin her yerden bulunabildiği, bazı maddelerin marketlerden bile satın alınabildiği yıllardan bahsediyorum.
Galiba farklı şekerler.
Hippie Sippy de böyle bir zamanın eseri. Dışı rengarenk boyanmış bu çikolata drajeleri bir ilaç ampulü gibi tasarlanmış plastik şişeler ve bir de oyuncak şırıngayla satılıyordu. Bu tasarım aslında hippilerin kullanmasını hedeflemekten çok hippiliğe özenen çocukların kullanmasına yönelik olarak tasarlanmıştı. Şekerleri barındıran ampullerin bazılarının üzerindeki yazılar ise şöyleydi. Hippie Sippy ile her şeyi denerim, beni besle, haydi Nirvana'ya yükselelim gibi mesajlar bulunuyordu. Ampulün içinde bulunan etiket kağıdının iç tarafında ise hippilik mentalitesinin tanımı bulunmaktaydı. Tabii ki satışa çıkmasının ardından 10 ay gibi kısa bir süre içinde bu ürünler yasaklandı ve raflardan toplatılarak kaldırıldı. Neden kaldırıldığını anlamışsınızdır sanırım. İnsanları ve çocukları kötü alışkanlıklara sürüklediği öne sürüldü.
Yani.
Nestle Sihirli Top. 90'lı yıllarda bu şeker oldukça popülerdi ve çocukların ilgi noktasıydı. Dışı çikolatayla kaplı, içinden ise oyuncaklar çıkan bu şekerin asıl yasaklanma sebebi ise ebeveynlerden gelen şikayetti. Bazı paketlerde şekeri üreten fabrikanın hatasıyla oyuncağın parçaları çikolatayla karışabiliyordu. Bu da çocukların oyuncağı yutup ölme tehlikesiyle karşı karşıya bırakabiliyordu. Bu nedenle 1997 yılında şeker tüm raflardan kaldırıldı.
Herhalde yasaklanır bu yani.
Fakat niyeyse buna benzer şekerler günümüzde hala satılıyor.
Yasaklanması normal. Aynen satılıyor.
Sizce bu doğru mu?
Videoları bile var. Videoları bile var abi.
Trolli asfalt cinayeti.
Küçükken çok izliyordum.
Jelibon raflarını hepimiz çok severiz değil mi? Hatta Volkan'la ben fazlası zararlı olmasına rağmen eve sürekli jelibon alırız ve son kalan bir tane jelibon için her zaman kavga ederiz. Ancak Trolli Asfalt Cinayeti isimli bu jelibonlar hiç de üzerine kavga edilebilecek türde değildi.
Aa, evet.
Trolli Roadkill ismindeki bu jelibon tarzı yumuşak şekerlemeler geyik, sincap, tavuk, yılan, domuz gibi yollarda sıklıkla karşımıza çıkabilecek hayvanların şeklindeydi. Ama bu hayvanların üzerinden araba geçmiş gibi tekerlek ve lastik izleri bulunuyordu.
Zaten ismini Türkçe'ye çevirdiğimizde de Trolli asfalt cinayeti tarzında bir anlama geliyor.
Bence bunun yasaklanması normal değil. Bence yasaklanmasın.
Tadı ne kadar güzel olursa olsun kötü mizahı yüzünden yasaklanmış bir jelibon da Trolli. Özellikle de hayvan hakları savunucularının bu densiz tasarımların çocuklara, hayvanlara zarar vermenin normal ve hatta tatlı bir şey olduğunu aşılamanın muhtemel olduğu konusunda şikayetleri sonucu ürünün üretimi şirket tarafından durduruldu. Muhtemelen sadece eğlence olması amacıyla üretilmiş bir jelibondu ancak düşünce çok yanlıştı. Haribo şekersiz jelibon.
Şekersiz jelibon mu olur?
Haribo dünyanın en büyük 9. şekerleme firması ancak jelibon konusunda dünya lideri. Haribo'nun yıllık jelibon cirosu 3,5 milyar euroyu bulmaktadır. Ülkemizde de üretim yapan firma bu kadar hızlı büyürken yanlış adımlar da attı. Bunlardan biri 2014 yılındaydı. O sene Haribo şeker içermeyen jelibonları piyasaya sürdü. Ama bu jelibonlar yeterli testlerden geçmemişti. Daha doğrusu içeriğinde kullanılan bir madde bazı insanlarda ciddi sağlık sıkıntılarının ortaya çıkmasına neden oldu. Bu jelibonlar midesinde fazla asit salgılayan insanlar tarafından tüketildiğinde şeker yerine kullanılan şeker alkolü fermentasyona uğruyor, hazmetmesi zorlaşıyor ve içeriğinde bulunan alkol nedeniyle sarhoş edici bir yan etki göstermeye başlıyordu.
Doğru.
Normal şartlarda da çok rahat hazmedilemeyen bu etken madde sebebiyle şekersiz jelibonlar tüketiciler tarafından şikayetlere maruz kaldı ve tüketen kişilerde bazı bağırsak sorunları baş göstermeye başladı.
Bence bu yasaklanması normal.
Daha sonra şekersiz jelibonlar Haribo tarafından satıştan ve üretimden kaldırıldı.
Zehirli atık şekeri.
Aynen toksit.
Bu şeker gezegendeki en ekşi şeker olabilir. Zehirli atık isimli bu şeker 2007 yılında satılmaya başlandı. Fakat gelen sağlık şikayetleri dolayısıyla 2011 yılında satışı yasaklandı. Yasaklanma sebebi aşırı ekşilikten dolayı diş minesine ve ağızdaki mukoz zarını delebilecek asitlik bulundurmasıydı.
Yuh! Bilgi Camiası kanalında bunu söylemiyordu.
Şekeri yiyince aşırı ekşi bir tat hissedeceksiniz. Fakat 30 saniye ağzınızda tutmayı başarabilirseniz tatlı bir tat ile ödüllendirileceksiniz. Birçok kişi bunu başaramasa da pes eden hala yok.
Kinder Sürpriz Yumurta. Bütün dünyada çok sevilen ve ülkemizde de uzun yıllardır sevilip satışta olan Kinder Sürpriz yumurtaları aslında uzun bir süredir Amerika'da yasak. Amerika Birleşik Devletleri'nde 1930'lu yıllardan beri Kinder Sürpriz yumurtalarının yasak olmasının sebebi ise o yıllarda çıkmış bir yasa.
Neden?
Bu yasa yenebilecek maddelerin içine yenmeyecek maddelerin konulmasının yasaklanması ile ilgili. Bizler yıllardır Kinder yumurtaların içine büyük bir plastik korumanın içinde saklanmış oyuncakları ayırt Bu enfes sütlü çikolatayı yiyoruz.
Ya onu Bazen. Ama çok nadir alıyorum.
Ama ilk çıktığı yıllarda bu korumaya yönelik olan tüp çikolataların içinde kullanılmıyor ve çikolatanın içinde oyuncak parçaları dağınık bir halde bulunuyordu. Bu durum birçok vakaya sebep olunca Amerika Sağlık Bakanlığı tarafından bu yumurtalar, daha doğrusu çikolatalar yasaklandı. Ayrıca çikolatayla beraber oyuncakları da yutan bazı çocuklar da hastaneye kaldırıldı.
Ya Türkiye'de yasaklanmamış. Neden Türkiye'de yasaklanmamış olanı şey yapıyorsunuz?
Ve şaşırtıcı olan şey ise bu yasağın hala devam etmesi. En son 2011 senesinde bir kişi 60 binin üzerindeki Kinder Sürpriz yumurtayı ülkeye sokmaya çalışırken yakalandı. Bu arada Kinder Sürpriz yumurta alması yasak olan bir Amerikan vatandaşı isterse sadece kimliğini göstererek bir silah dükkanına gidip herhangi bir silah satın alabilir. Lollipipo. Bu ürüne aslında bir şekerleme demek doğru olmaz. Ülkemiz de dahil olmak üzere pek çok ülkede yasak olan ve kesinlikle çok zararlı olan bazı maddelerin tüketimi için üretilen aslında şekerli pipo da diyebiliriz.
Jel.
Ürünler tatlıydı ve tütün gibi bazı maddeleri tüketmek için üretildiğinden aynı zamanda ateşe de dayanıklıydı. Böylelikle birden fazla kez kullanmak mümkündü. Ama bu pipolar ilk görüşte lollipop'a benzer bir şekilde yapıldığından ve tatlı bir aroması olduğundan bir şekilde bazı kesimlerde çocukların da ilgisini ve dikkatini çekti. Daha önce bir pipo görmediyseniz bu ürünün gerçekten farklı bir lollipop olduğunu düşünebilirsiniz. Lollipipo'nun satışı olan bazı bölgelerde 18 yaş altında tütün ürünlerinin kullanılmasının artması nedeniyle ailelerden Lollipipo ile ilgili ciddi şikayetler gelmeye başladı ve ürün bazı eyaletlerde yasaklandı. Şekerli sigara.
Buna şey verdik.
Sırada oldukça ilginç bir ürün var. Hatta 1900'lü yıllarda ülkemizde bile satılırmış. Bu şekerler sigara formunda yapılmış, içinden sakız veya çikolata çıkan, hatta direkt olarak emilerek tüketilebilen bazı şekerler olarak satılıyordu. Bazılarının içlerinden üfleyince toz çıkıyor ve sigara içiyormuş gibi bir his veriyordu. Hatta bu şekerlemeler bir süre sonra sigara üreticisi bazı firmalar tarafından da desteklenmeye başlandı. Çocukların da bu kötü alışkanlığa aşina olmasını sağlamak amacıyla satışa sunulan ürünlerdi. Sigaranın sağlığa olan olumsuz etkileri günden güne keşfedilmeye başlanınca şekerli sigaralar da birkaç ülke hariç neredeyse tüm dünya genelinde yasaklandı. 90'lı yıllarda ülkemizde sigara reklamları hem televizyonda hem de gazetelerde aşırı özendirici şekillerde yapılabiliyordu. Ve sigaranın sağlığa olan zararlarının ciddi oranda anlaşılmasıyla firmaların benzer reklamlar yapması kesinlikle yasaklandı. Ve bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle
Yani şimdi bazıları yasaklanması mantıksız. Bazıları normal yani. Mesela sigara şekeri gibi.
İşte. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Kendimi büyüteceğim. Ha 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 ha. Ben büyük milyarderim. Ben büyük milyarderim. Yeniden kolonya alın. Gideyim şöyle. Zahmet olmasın. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye. Bye bye.